Değerli dostlar, merhaba. Bugün 18 Kasım 2025. Bu küçük videonun hazırlanma nedeni 24. dönem bütüncül psikoterapi eğitiminin başvuru süreleriyle ilgili kısaca bilgi vermek. 24. dönem eğitimi bir süre önce başladı fakat başvurular devam ediyor. Çünkü offline olarak derslerin evde izlenmesine imkan verecek bir sistem geliştirmiştik. Bu ikinci grup olarak devam ediyor. 24. dönem bütüncül psikoterapi başvuru eğitimleri 31 Aralık'ta son bulacak. 1 Ocak itibariyle de 25. dönem başvuruları kabul edilecek. 31 Aralık'a kadar bir süreniz var. Temmuz ayına kadar da, yani 2026'nın Temmuz ayına kadar da derslerinizi izlemek, ödevlerinizi göndermek, özetlerinizi hazırlamak gibi size 6-7 aylık bir süre bırakılmış oluyor. Umarım ki bu sürede halledersiniz. Ben kısaca bu yeni sistem olan bütüncül psikoterapi eğitimiyle ilgili bilgi vereyim. İlk yıl 12 ay, toplam derslerin tamamı her biri sizin Temmuz ayına kadar kalan süre içerisindeki miktar kadar bölünerek, eğer 12 ay önce başvurmuşsanız bir ay süreyle, 6 ay kala başvurmuşsanız her 15 günde bir 3 günlük eğitimlere erişim imkanı verilecektir. Size linkler gönderilecektir. O linklerin başladığı andan itibaren kalan sürenize göre 15 gün ise süreniz 15 gün sonra kapanacak. Yeni ayın eğitimi gelecektir. Bu 15 gün içerisinde izlediğiniz derslerin özetlerini bana göndermek durumundasınız. Bu eğitime kabul edilebilmek için bir ön görüşme yapıyoruz. Ön görüşme bir sınav niteliğinde değildir. Sizin aradığınız şeyler gerçekten bizde var mı? Doğru yerde misiniz? Doğru yerde olduğunuzu tespit etmek ve gerçekten istediğiniz ve arzuladığınız eğitim böyle bir eğitim mi? Bunu anlamak. İkinci olarak da sizler nasıl bir emek veriyor, maddi ve manevi olarak kendinizi ortaya koyuyorsanız, bizler de eğitmenler olarak sizlere verilecek emek gerçekten bu arkadaşımız derin bir psikoterapi bilgi ve becerisini kazanmak istiyor mu? Buna değer mi? Bunu yapabilir mi? Kişilik yapısı buna uygun mu? Ailevi durum buna uygun mu? Bunu değerlendiriyoruz. Yani bu bir maraton koşusu. 5 yıllık sürecek olan bir koşu. Bu soruda bize eşlik edecek, beraberce gidebileceğiz, tüm bilgi ve becerilerimizi kendisine aktarabileceğimiz bir süreç olarak değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bu bir sınav değil, iki tarafında verdiği emeğin boşa gitmemesi için baştan alınan bir tedbir olarak değerlendiriyoruz. Yarı yolda bırakacaksa, yarı yoldan dönecekse, böyle bir intiba bırakıyorsa biz buradayız. Seneye daha sonraki yıllara başvurabilir. Bunu anlamaya çalışıyoruz. Birinci yıl evden izlenen bu programın sonunda bir sınav yapılıyor. Sınavdan sonra ikinci sınıfa geçiliyor. İkinci sınıf psikoterapi eğitim merkezinde yapılıyor. Burada mümkün olduğu kadar pansiyonda veya otelde kalıcı olmaları isteniyor. Bir grup dinamiğinin oluşabilmesi, birbirleriyle tanışabilmesinin ikinci yıldaki özelliğimiz böyle bir özellik. Yine orada daha önce benim vermiş olduğum derslerden, bazıları mahrem bilgiler taşıyan derslerden sınıf içerisinde birlikte izleniyor. Zaman zaman da ben bu eğitimlere iştirak ederek soru cevap şeklinde kafalarındaki, zihinlerindeki soruları cevaplamaya çalışıyorum. Veya benim yerime eğitmen arkadaşlar bu görevi üstleniyor. Üçüncü yıla geçtiğimizde ise, ya ikinci yılın sonunda da yine bir sınavımız var, formülasyon sınavı. Üçüncü sınıfa geçtiğimizde de süpervizyon yüz yüze sizin getirdiğiniz vakaları bizzat ben analiz etmeye çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum ve süreci birlikte götürüyoruz. Dördüncü yüzyıl daha çok yoruma dayalı psikoterapilerin olduğu spesifik eğitimler veriliyor. Her biri üçer ay. Bu eğitimlerde aktarım odaklı eğitim, Masters'ın yaklaşımı, SSDP, yani süresi sınırlı dinamik psikoterapi ve kendilik psikolojisi. Deneyime dayalı terapilere baktığımızda da duygu odaklı bireysel terapi, duygu odaklı çift terapisi, hipnoz eğitimi ve yine kendilik psikolojisiyle ilgili bir eğitim süreci. Tüm bunları bitirmek isteyen arkadaşlar 5 yıllık süre bizimle vakit geçirmiş olacaklar. Değilse 4. yılı itibariyle mezuniyet töreni yapıyoruz. Bütün hazırlıklarını tamamlayan arkadaşlar için de sınavları, tezini, ödevlerini tamamlayan arkadaşlar için de yönetim kurulumuz oturarak onların uygulama sertifikasını, bütüncül psikoterapi uygulama sertifikasını veriyor. Bildiğiniz gibi Psikoterapi Enstitüsü dünyadaki birçok kurumla yakın işbirliği içerisinde, onları destekleyen bir süreç içerisindedir. Siz de son tarih olan 31 Aralık'a kadar eğer bütüncül psikoterapi eğitimini almak ve bir uygulayıcı olmak istiyorsanız enstitünün web sayfalarındaki, sosyal medya alanlarındaki linklerini tıklayarak başvurunuzu internet üzerinden yapabilirsiniz. Hepinizi görüşmek istiyorum inşallah. Hepinize saygılar, selamlar, teşekkürler.